Evet, Tanzimat döneminde hikayeyle birlikteyiz yeniden. Ee, tanzi, batılı anlamda hikaye edebiyatımıza ilk olarak bu dönemde giriyor arkadaşlar. Öncesinde e, şeyin yerini, e, modern hikayenin yerini ne alıyordu hatırlarsak? Mesnevi, halk hikayesi, destan, e, masal, belki efsane, bu tarz, e, bu türler alıyordu günümüz halk hikayesinin yeri, günümüz hikayesinin yerini e, batılı, yani Tanzimat'tan önce. Çeviriyle ile başladı bu dönem tabii ki. Sonra taklit e, aşamasına geçtik. Ardından da günümüz kimliğine kavuştu. Türk Edebiyatı'nda öykü ve roman alanında e, yerli ürünler Ahmet Mithat'ın Mithat'ın bin sekiz yüz yetmişte basılan Kıssadan Hisse ve Letaif Rivayat adlı öykü kitaplarıdır. Yani bizim edebiyatımızda yerli anlamda hikaye, ilk hikaye kitabı Letaif-i Rivayat'tır. Tanzimat döneminde çeviri eserler için söz konusu olan dil ve ahlak sorunları yerli eserlerinde başlıca sorunları oldu. Yani bütün e, Tanzimat'ta aslında dil ve ahlak sorunu çok fazla yaşandı. Çünkü çeviriyorlardı, tercüme ediyorlardı. Batı'dan tercüme ediyorlardı. Doğal olarak Batı'nın yaşam tarzı vardı o hikayelerde. E, Osmanlı'nın yaşam tarzı çok çok farklı, daha kapalı bir e, yaşam anlayışı vardı. Mesela bir aşk hikayesini anlatacaktı. Kadın erkek ilişkisini anlatan e, bir hikaye olduğunu düşünün. E, Osmanlı'da haremlik selamlık vardı. Kadınlar ayrı, erkekler ayrı. Birbirlerini göremiyorlardı. E, öyle düşünürsek e, doğal olarak e, ahlak açısından ciddi sorunlar oluyordu o dönemin ahlak anlayışına göre. Tanzimat Edebiyatı öykü romanında olaylar çoğunlukla günlük yaşamdan ve tarihten alınıyor. Yani gerçekçi bir yaklaşım var. Olayların olmuş ya da olabilir izlenimi bırakması gerektiği konusunda bütün tanzimatçılar birleşmiş. Ancak bazen bunu da e, tam olarak yapamamışlar diyebiliriz. İlk öykülerde topluluk önünde anlatılan meddah öykülerin etkisi ve tekniği görülür. Biz en çok da Ahmet Mithat Efendi'de görüyoruz bunu. O yüzden batılı anlamda, yani modern anlamda ilk hikaye e, demiyoruz e, Letaif-i Rivayat için. İlk yerli hikaye diyoruz. Çünkü meddah tekniği var. Daha ilk eserlerden başlayarak Tanzimat Edebiyatı öykü ve romancılar ikiye ayrılıyor. Birincisi e, sanat e, toplum içindir'i savunan, diğeri ise sanat sanat içindir'i savunan. Daha doğrusu şöyle diyebiliriz, tam öyle değil de, tam bu yok, bunu bilgiyi unutun. E, tam böyle değil. Şöyle diyebiliriz, Tanzimat Edebiyatı öykü ve romancılarından bir kısmı halka sesleniyor. Yani halkın anlayabileceği hikayeler ve e, dille yazıyorlar. Öteki kısım da Biraz daha aydınlara yönelik hikayeler yazıyorlar diyebiliriz. Bunun sonucu olarak da halka seslenen yazarlar daha sade bir dil kullanıyor. Aydınlara seslenen yazarlarsa daha süslü bir dil e, kullanıyorlar. Eserler genel olarak duygusal, acıklı konular üzerine kurulmuş. Yani aslında günümüzdeki çok uzak değil, Türk toplumu değişmedi çok fazla. Günümüzdeki dizileri düşünün, dizilerle aynı e, etkiyi yaratıyordu. Günümüzde de zaten duygusal, acıklı diziler var. O zaman da dizinin yerine halk e, hikaye vardı diyelim. Tanzimat öykü ve romanda işlenen temalar nelerdi? Bakın, tutsaklık, zorla evlilik, e, Batı, Batı ile Doğu çatışması, kadın erkek arasındaki ilişkiler ve değişik ortamlar, aşk gibi temalar işleniyordu. Tanzimat edebiyatının ilk döneminde yetişen e, yazarlar romantiktiler. Yani romantizm akımının etkisinde e, yazmışlardır. Bunun için romantizmin, romantizm akımını bilmek gerekiyor. Romantizm akımında tesadüflere çok yer verilmiştir. Hani dedim ya, e, haremlik, selamlık yaşıyorlardı. Kadınlar e, peçe takıyordu, çarşaf giyiyordu. Erkekler kadınların yüzünü görmüyordu. Bir arada bulunmuyorlardı. O nedenle nasıl bir aşk hikayesi oluşacak? Siz düşünün, mutlaka tesadüfler olmalı. İşte kızın peçesi uçar. Yok efendim kız onu beğenir, e, mendilini atar falan filan gibi. E, çocuk da işte genç de gider, onun mendilini ona vermeye çalışır gibi tamamen tesadüflere yönelik e, bir şey var. Yazarların kişiliği gizlenmemiş. Yani yazarı biz orada hissederiz. Bak ben buradayım, bunu ben sana anlatıyorum hissini uyandırır bizde. Yani ey kari, yani ey okur diye sesleniyor da yazar aynı zamanda ve bizimle konuşuyor gibi bir e, teknik kullanıyor. Özellikle e, Tanzimat'ta ama bu romantizmde etkisi diyebiliriz. Sırası düştükçe olayın yürüyüşü durdurulmuş, bir takım bilgiler verilmiş. Özellikle Ahmet Mithat Efendi bunu çok görüyoruz. E, derste de söylemiştim. Mesela bir yemek, e, akşam yemeğini anlatacak. Akşam yemeğinde hemen e, konunun işlenişini kesiyor ve akşam yemeğinde batılı tarzdaki masanın nasıl olması gerektiğini, hangi çatalla ne yemek gerektiğini falan bu şekilde bilgiler veriyor. Bunları söylüyor, bu şekilde bilgiler veriyor ve böylece ansiklopedik bilgi veriyor diyebiliyoruz. Roman aracılığıyla bireyi eğitme ve toplumu düzeltme amacı gözetilmiş. Bunun için de siyaset, din, ahlak gibi e, bilgiler ve olay, olayın bilgiler verilmiş. Ya olayın e, yürüyüşü durdurulmuş ya da olayların örülüşü içinde dolaylı olarak okuyucuya aktarılmış bu tarz bilgiler. E, kahramanlar çoğu zaman yaşamdan alınmış doğal kişiler. Kimi zaman olağanüstü olaylara ve insanlara yer verilmiş tabii ki. Aa, çok önemli bir konu. Kahramanlar tek yönlü. Yani iyiler tamamen iyi, kötüler tamamen kötü.
Olayların sonunda, olaylar genelde e, mutsuz bitiyor arkadaşlar. Yani iyiler ödüllendirilir, kötüler cezalandırılır romantizmde ama Tanzimat roman ve hikayesi için bunu söyleyemeyiz. Genelde e, mutsuz bir sonla bitiyor. Kahramanlar çoğu zaman bir görüşte aşık oluyor. Ya, yer ve çevre tasvirlerine gelirsek çok da gerçekçi değil aslında. Sadece e, sanat yapmak için işte süslemiş sadece. Gerçekten mekanın e, tasviri e, olayla ilgili değil. Kişi tasvirleri de çoğu zaman olay içinde eritilmemiş. Tersine olayın yürüyüşü durdurulmuş, kişinin kaşı, gözü, saçı hakkında bilgiler verilmiş. Bu da teknik bir kusurdur aslında. Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci döneminde yetişenler e, genellikle realizm, bazen de naturalizm etkisinde kalmışlar. Burada gözlem çok önemli. Neden sonuç ilişkisini kur, e, sağlam bir şekilde kurmaya çalışmışlar. E, olağanüstü e, olay ve kişiler tamamen bırakılmış, anlatılanların e, gerçek hayattan alındığı izlenimi oluşmaya başlamış. Aslında Tanzimat'ta roman ve hikayeyi ayırmak da çok doğru, doğru değil. Yani e, çünkü eskiden e, romana da hikaye e, ismi verilebiliyordu. Yani roman için de hikaye kelimesi kullanılabiliyordu. O yüzden çok da doğru değildi. Sonraki yıllarda, yüzyılda işte günümüzde böyle bir ayrım yapıyoruz. Bu ilk anlatılar ve batıdan yapılan çevirilerden sonra Türkler de öykü yazmaya başladı. İlk öyküler Ahmet Mithat Efendi tarafından yazılır dedik. yirmi beş kitap içinde, yirmi beş kitap içinde bir kısmı uyarlama, bir kısmı telif olmak üzere otuz bölümden oluşan, yani otuz hikayeden oluşan Letaif-i Rivayat serisinin ilk cildini yayımlıyor ilk olarak. Tabii şunu söylemek gerekiyor. Aslında Ahmet Mithat'tan önce Emin Nihat da vardı. Müsameretname adlı bir öykü kitabı vardı. Gece sohbetleri demek oluyor bu. Eski ile yeni iç içe olduğu için bir geçiş dönemi e, üründür. Yani hem, hem e, halk hikayesinin özelliklerini görüyorsunuz, hem e, modern hikayenin özelliklerini görüyorsunuz. O yüzden tam olarak e, Müsameretname için ilk yerli hikaye kitabı diyemiyoruz. Batılı anlamda ilk hikaye kitabı, yani modern tarzda yazılan ilk hikaye kitabı ise Sami Paşazade Sezai'nin yazdığı KüçükŞeyler kitabıdır. Sanat toplum içindir anlayışı hakim genel olarak, amaç halkı eğitmek için içeriğe önem verdiklerinden teknik zayıf kalıyor. Yani içerik çok e, değişik, önemli. O yüzden tek, tekniği çok önemsememişler diyebiliriz. Modern Türk öykücünün öykü, öykücülüğünün öncülerin arasında Ahmet Mithat Efendi, Emin Nihat, Recaizade Mahmut Ekrem, Sami Paşazade Sezai, özür dilerim yanlış yazmışım burada. Sami Paşazade Sezai ve Nabizade Nazım olacak. Ahmet Mithat Efendi yazı makinesi adını vermişler. E, çünkü çok fazla yazıyor. Öykülerinde araya girip okuyucuyla diyalog kuruyor. Yani meddah anlayışını e, anlayışını devam ettiriyor diyebiliriz. Çerçeve öykü içinde bağımsız öyküler oluşturmuş. Yani e, belli bir öykü var. Mesela e, ben size bir şey anlatıyorum. E, benim anlattıklarımın içindeki, ya be, benim size anlattıklarım bir öykü olarak düşünün anlattıklarımın, e, anlattıklarım içinde de böyle küçük küçük olaylar, öyküler olacak. Bu şekilde çerçeve öykü ve bağımsız öyküler oluşturmuş genel olarak. Estetik ve sanat kaygısı yok. Tamamen öğretici amaçlı e, öyküler yazmış. Öykü, öyküyü bilgi aktarma aracı olarak görmüş. E, oluşturduğu çok güzel bir etkinlik var. Okuma saati, kitap okuma saati oluşturmuş mesela konaklarda. Yani kitap okuma zevki aşılanmalı ona göre. Dünyadaki gelişmeleri mesela Osmanlı toplumu ilk aslında Ahmet Mithat Efendi'nin eserlerinden öğreniyor. Fen ve teknoloji buluşlarını falan onun kitaplarından öğreniyor. Letaif-i Rivayat için aşık tarzı ve meddah tarzı anlatım geleneğinden, geleneğinin de işlendiği bir eser diyebiliriz. Hacı Evvel unvanıyla halka yakın durmuş. Göze değil kulağa hitap etmiş. Yani söz sohbet eder gibi anlatmış. Yerli konuları işmiş, işlemiş. E, bu konuların yanında başka konularda işler tabii ki. Sami Paşazade Sezai realist, realizmin ilk örneklerini e, veren sanatçılardan biri. Yani daha doğrusu ilk örneklerini vermiyor. Romantizm ve realizmin karış, karışımı eserler veriyor. E, sanat endişesi taşır eserlerinde, bireysel konuları ele alır. Servet Fünuncuların kaleminde gelişir aslında. Ee, şey as, asıl öykü Servet Fünuncular tarafından gelişiyor ama ilk öyküleri yine bunlar vermiş diyebiliyoruz. KüçükŞeyler tabii ki en önemli e, eserlerinden biri çünkü modern tarzda yazılan ilk eser. Namık Kemal'e yakın, Kemal'e yakın bir üslup sergiliyor. Gündelik hayatın sıradanlığını da anlatıyor. Küçük şeylerde e, dediğim gibi romantizm, realizm var, gözleme dayalı bir anlatım var. Olaylarda ve kişilerde olağanüstülük yok tabii ki. Daha çok realist, e, bunu zaten tekrar ettik. Evet, e, kediler hikayesini zaten kitabımızdan biliyorsunuz. E, oldukça gerçekçi bir öykü. Nabizade Nazım, ara nesil e, mensuplarının kaleme aldığı türler arasında öyküde var. Bunlar ara nesil dediğimiz e, Tanzimat'la Servet-i Fünun arasında. Bu kuşağın öncülerinden e, realizm ve naturalizmin etkisinde yazan e, Nabizade Nazım var. Karabibik köy hayatını konu alan ilk öykü kitabımızdır. Gerçekçi bir öykü. Bu öykü Emile Zola'nın Toprak adlı eserinden esinlenerek yazılmış. Gözlem çok fazla var, olağanüstülük yok. E, Tanzimat hikayesini de böylece bitirdik arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum.